Kocaelispor, uzun bir aranın ardından hak ettiği şampiyonluğa bu akşam resmen ulaştı. Bu büyük başarı, sadece bir takımın değil, bir kentin hayaliydi. Yeşildiyahlı ekibin şampiyonluğu garantilemesiyle birlikte Kocaeli kent meydanları, tribünlerde olduğu gibi yine tek yürek oldu. Kocaelispor'a yıllardır olduğu gibi bu sezonda en güçlü desteği veren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, şampiyonluk gecesinde de bu birlikteliği taçlandırdı. Taraftarların coşkusuna ortak olan Büyükşehir, organizasyon gücüyle kutlamaların düzenli ve güvenli şekilde yapılmasına öncülük etti. Kent meydanlarında düzenlenen etkinliklerle binlerce Kocaeli spor sevdalısı, şampiyonluğu büyük bir gurur ve sevinç içinde kutladı.
Bu camia, bu camia çok büyük bir camia. altmış yıllık tarihimizde özlemle beklediğimiz, on altı yıldır uzak kaldığımız şampiyonluğumuza kavuştuk. Öncelikle bunun tadını çıkartalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim camiamıza, taraftarlarımıza, şehrimize, tüm paydaşlarımıza, kulübümüzün kurucularından bugüne kadar hayatta olan, olmayan, hayatta olmayanlara Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Kocaelispor'umuzu kurdular, bizlere emanet ettiler. Büyük başarılar elde ettiler. Bugün biz onların mirasını devam ettiriyoruz. Şehrin, şehrin mutluluk kaynağı, gurur kaynağı, onuru, marka yüzü. Kocaelispor'umuzu bugün şehrin mutluluğunu, sevincini, duygularını harekete geçirdik. Dolayısıyla tüm Türkiye Kocaelispor'un tekrar geri dönüşünü kucaklıyor. Taraflı tarafsız herkes Kocaelispor'u gerçekten tebrik ediyor.